Günaydın arkadaşlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Güzel bir günden hepinize kucak dolusu saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Ben sabah erken kızımı okula götürdüm. Onun bugün 2 tane yazılısı var arkadaşlar. Sınava girip dönecek. Ben götürdüm ama dönüşü kendisi gelecek. Arkadaşıyla beraber. Artık gelmesine bir 10 dakika falan kaldı. Kahvaltıyı hazırlamaya başladım. Çayı demledim. Çayım orada. Şimdi yumurtaları hazırlıyorum. Şöyle Mehmet Çınar'ı size göstereyim. Ablasının küçük oyuncaklarını getirmiş. Onlarla oynuyor. Şöyle minnoşlarını. Bir bakayım anneciğim, onu da gösterelim mi teyzeleri? Aferin sana. Şöyle küçük küçük minnoşlar var ablasının. Bunlarla 2-3 gündür de bunlarla oynuyor. Çok da güzel oynuyor, oyun kuruyor. O da mı var? Göster bakayım teyzeleri. Bu da varmış teyzeleri, bakın. Evet. Evet. Başka var mı? Bir de Lego varmış. Kaç gündür bunlarla oynuyor arkadaşlar. Büyük bir istekle ve büyük bir şeyle de oynuyor. Ablalar da karışmıyor. Hoşuna gidiyor sanırım bunlarla oyun oynamak. Şöyle bir tane de küçük deniz kızımız var. Şöyle küçük bir arabamız var. Ağza koymak yok Mehmet Çınar. Mehmet Çınar, ağzına almak yok anneciğim. Şimdi ben tekrar yumurtama geri dönüyorum arkadaşlar. Yumurtamı hazırlayayım. Çünkü saat şu an 11. Artık acıktık. Ben bu arada evimi topladım. Yapmam gereken işlerimi de yaptım. Şimdi oturup keyifli bir şekilde kahvaltımızı yapabiliriz. Kahvaltı yaptıktan sonra da büyük kızım gidecek. Saat 12'de onun yazılıları var. 2.30-3'te de o dönecek tekrar. Her gün 2 tane yazılıları var arkadaşlar. Bu hafta yazılı haftası. Ders yapılmayacak. Haftaya da ara tatile girecekler zaten. Umarım bütün çocukların hakkında hayırlısı olur. Evet, yumurtam hazır. Çayım da hazır. Şöyle tavamı da hemen çayımı kenara alacağım. Tavamı ocağa koyayım arkadaşlar. Tereyağımı da ekleyeyim arkadaşlar.
Alara gelir gelmez banyoya girer. O banyo yaparken biz onu bekleriz ama Mehmet Çınar çok acıktı. Mehmet Çınar'ın karnını doyurmak için yumurtayı yapmak zorundayım arkadaşlar. Yumurtayı pişireceğim. Mehmet Çınar'ın karnını doyuracağım. Daha sonra da hep beraber kızlarla biz otururuz artık. Yumurta pişti arkadaşlar. Bu arada kızım geldi, şu an banyoda. Şu an banyosunu yaparken yumurta da pişiyor. Mehmet Çınar'ın karnını doyururum. Kızım gelince de artık hep beraber devam ederiz. Yumurta mis gibi pişti. Göstereyim hemen sizlere şöyle. Arkalı önlü pişirdim. Şöyle hemen masaya bırakayım arkadaşlar. Sapını alayım. Şu an büyük kızım başladı çünkü o çıkacak. Zamanı az kaldı. Şimdi bizlere afiyet olsun.
Kahvaltı bitti. Mutfağı topladım. Çamaşır suyuyla tezgahı bir güzel temizledim. Teflon tavamı makineye koymuyorum. Onu hemen elde yıkadım, kaldırdım. Her taraf bir güzel çamaşır sudan geçirdim. Benim böyle bir kasem var arkadaşlar. Bu çok eski bir kase. Babaannemin kasesi. Babaannem kullanmıyordu. 7-8 senedir ben getirdim. Ben kullanıyorum arkadaşlar. İçinde çikolata ya da şeker koyuyorum. İkramlık çok güzel oluyor. İkram masalarına çok güzel yakışıyor. Ya da bazen çok misafirim olduğu zaman içine salata koyuyorum. O şekilde de kullanıyorum. İçinde çikolata vardı, bitmiş. Şimdi kızım getirdi. Onu da bir güzel yıkayayım. Çikolata alıp tekrar koyacağım. Bunu makineye koymuyorum. Eski bakır olduğu için. Hemen elde yıkıyorum. Şimdi bunu da bir yıkayacağım. Onu da kaldırdıktan sonra tarhana çorbası yapacağım. Şimdi hep beraber temizliğimize devam edelim. Evet. Kasemi yıkadım, bitirdim arkadaşlar. Şöyle tarhanamı çıkardım hemen. 4 kaşık koyacağım arkadaşlar. Genelde ölçüyle yapıyorum. 4 kaşık da bize yetiyor. Şimdi üzerine su koyacağım. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra da pişireceğim. Bu arada ben de ufak tefek işlerim var. Onları bitirmiş olurum. Tarhana biraz suda dinlenirken. Evet, tarhana şöyle ocağa alayım. Ocakta dursun. Hemen kapağımı da getirip kapağını da kapatayım. İçine toz girmesin. Bu şekilde bir 20 dakika kadar duracak. Daha sonra da tarhanamı pişireceğim arkadaşlar.
Burayla işim bitti arkadaşlar. Temizledim. Sildim, süpürdüm. Mobilyaların tozunu da aldım. Yatağın nevresimini de değiştirdim, çarşafını. Mehmet Çınar sabah boyamıştı nevresimin kenarını. Aslında cumartesi değiştirdim. 2 gün oldu ama Mehmet Çınar kalemle çizdiği için hemen onu alıp makineye attım. Yıkansın, kalem izi kalmasın. Keçeli kalem de umarım çıkar. Sabah ablasını uyandırırken kalemi hemen oraya sürüvermiş. Şöyle masayı düzenledim, sildim, süpürdüm.
Yerlerde sildim. Camın önünü de aldım arkadaşlar. Camın önünde toz vardı biraz. İç dış taraftan aldım. Şimdi artık buranın camını falan kapattım. Dışarıda güneş var ama kuru bir ayaz da var. Çok ev soğusun da istemedim. Arkalar komple açık. Havalanıyor daha. Burayla işim bitti. Şimdi diğer tarafları yavaş yavaş yapacağım. Bugün kendimi böyle bir çok yorgun hissediyorum arkadaşlar. O yüzden fazla iş yapıp kendimi yormak istemiyorum. Şimdi burayı bitirmişken süpürgem hala şu ortada duruyor arkadaşlar. Koridoru süpürmeyi düşünüyorum. O şekilde dururken ben tarhana çorbamı pişireceğim. Onu da aradan çıkarmak istiyorum. En azından çorbam hazır olsun. Daha sonra da diğer yemeklerime geçeceğim. Evet, kızlar çok uzun bir aradan sonra ilk defa okullarına gittiler. Bugün sınav oldular. Umarım sınavları güzel geçmiştir. Küçük kızım geldi ama büyük kızım daha gelmedi. Onun 1.30'da da başlayıp 2'de bitecek. 2.30 falan bulur eve gelmesi. Çünkü o servis bekleyecek, otobüsle gelecek. Mesafe çok fazla yok ama yürümesini istemedim arkadaşlar. Geleceği yol birazcık ıssız kalıyor. O yüzden dolmuşa bin dedim. Giderken arkadaşının babası götürdü. Gelirken de kendileri gelecek. Eldiven verdim. Arabaya servise binmeden önce eldivenleri tak anneciğim. Servisten iner inmez de eldivenlerini çıkar. Poşet de verdim arkadaşlar. Poşete koy, çöpe at dedim. Kesinlikle biz sokağa çöp atmıyoruz arkadaşlar. Ben o konuda çok hassasım. Çocuklarımı da o şekilde yetiştiriyorum. Sokaklar maske, eldiven dolu. Gördüğüm zaman inanın ki iğreniyorum yani arkadaşlar ya. Çok vahim bir durum. Yani ağzınıza takıyorsunuz. Onu daha sonra çıkarıp sokağa atıyorsunuz. O sokaktan bir daha geçiyorsunuz. Bir daha geçiyorsunuz. O maskedeki mikrop size geri dönecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın lütfen. Sokağımızı, çevremizi temiz tutarsak daha sağlıklı oluruz. Daha sağlıklı nesiller yetiştiririz. Öyle söyleyeyim. Geçen gün de çok genç bir delikanlıydı. Önümden gidiyordu. Ağzından maskesini çıkardı. Direkt attı arkadaşlar. Müdahale etmedim. Çünkü daha önce bir iki kişiye müdahale ettim. Çok ağır ithamlarda bulunuyorlar arkadaşlar. Kullandıkları laflar gerçekten çok ağır oluyor gençlerin.
Elimi süremedim, yani iğrendiğim için elimi süremedim arkadaşlar. O konuda çok şeyimdir. Mehmet Çınar yanımdaydı. Gayet yönümü değiştirdim. Öbür taraftan geldim. Arkamda da genç bir kız geliyordu. Çok kötü bir durum ki kız cebinde selpağını çıkardı. O maskenin üstüne 2 tane selpak attı. O maskeyi aldı ve götürüp çöp kutusuna attı. Gerçekten ablacığım çok teşekkür ederim dedim. O davranışından dolayı dedim. Abla dedi çok kötü bir görüntüden ziyade dedi sağlığımız için çok kötü dedi. Bunu buraya atanların dedi. Yani hiç ne amaçla ne yapmak istediklerini anlamıyorum dedi kız. Ben de öyleyim dedim ablası dedim. Kızla küçük bir konuşma da yaptık. Daha sonra ayrıldık. Lütfen arkadaşlar maskelerinizi sokaklara atmayın. Her köşede çöp kutusu var. 10 adımda bir çöp kutusu var. Hiç çöp kutusuna atamıyorsanız bile çantanızda, cebinizde poşet taşıyın. Poşete koyun, bağlayın, elinizde tutun, evinize getirin. O sokakta belki defalarca geçiyorsunuz. Siz geçmeseniz sevdikleriniz, akrabalarınız geçiyor. O mikrop olduğu gibi geri dönüyor bizlere. Hepimize dönüyor. Kendi sağlığınızı düşünmüyorsanız lütfen çevrenizdekilerin sağlığını düşünün. Evet, bu arada sizinle sohbet ederken tarhanamı da karıştırıyorum. Tarhanam pişsin. Tarhanamı kapattıktan sonra ben işlerime devam edeyim. Mehmet Çınar'la Alara şu an çizgi film izliyorlar. Çınar pek uyuyacak gibi durmuyor bugün. Tarhanam kaynamaya başladı arkadaşlar. Kendi kıvamında aldı. Artık karıştırmayı bırakacağım. O şekilde 5-10 dakika daha kaynarsa yetecektir. Ben 1,5 yemek kaşığı tereyağı koydum. Küçük bir diş de sarımsak içine rendeledim arkadaşlar. O şekilde gerçekten inanılmaz nefis oluyor. Zaten sarımsak kaynadıkça o lezzeti çorbaya veriyor. Şöyle size kıvamını göstereyim. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi artık bu şekilde kısık ateşte bir 5-10 dakika kaynatacağım. Ondan sonra çorbam hazırdır. Evet arkadaşlar, benim bir tane kırmızı pancarım vardı. Pancarlarımı rendeledim şöyle. Şimdi üzerine bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Ve daha sonra da yoğurt koyacağım.
Bu kadar yeterli olacaktır. Çok da sarımsaklı olmasın. Şimdi üzerine hemen yoğurt koyacağım. Hemen şöyle yoğurdumdan koyayım birkaç kaşık. Kışın kırmızı pancar çok bulunuyor. Yazın çok fazla olmuyor ama kışın çok oluyor arkadaşlar. Bu salatayı tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Yemeklerin yanına. Çok da yakışıyor. Sunum olarak da çok şık duruyor. Renk tarzında. Çiğden koyuyorum arkadaşlar. Kavurmuyorum ben bunu. Hemen şöyle üzerine biraz tuz gezdireceğim. Az bir şey tuzu belli olsun bunun. Pancar tatlı olduğu için tuzu az bir şey belli olduğu zaman daha lezzetli oluyor. İşte pancar salatam hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırmızı pancar salatam. Evet arkadaşlar, şöyle akşam yemeğimiz hazır. Kırmızı pancar salatası, tarhana çorbası ve patates kavurdum bugün. Yanına da şöyle turşu koydum ve maydanoz. Akşam menümüz böyle. Afiyet olsun bizlere. Çınar, ne yapıyorsun oğlum sen orada? Ha?
Çiz.
Çiz yapıyorsun. O resmi oraya kim yapıştırdı? <laughs> Mehmet Çınar. Anneye bak, anneye. Ne yapıyorsun sen orada?
Baba. No. Bu.
Ne yapıyorsun sen, bir söyle söyle anneye. Sil bakayım orayı. Sil orayı, temizle bakayım. Elinle değil. Mendilini alacaksın.
Bunlar.
Çabuk sil orayı. Çabuk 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 çabuk.
Ya benim.
Sildi bakın arkadaşlar, aşağıya atıyor.
O benim, hayır çıkartma. Hayır. Ya hayır.
<gasps> Gözüne koydun anneciğim ya. Bakayım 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 annem bakayım. Of kurban. Oğlum kalemi sokuyorsun. Kalemi ablana verir misin? Kalemi ablana ver, gözüne bakalım.
Dur bekle, temizleyeceğim bak, yapacağım.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Dur yapayım.
Dur gel gel bakalım gel. Evet arkadaşlar, günün finalini artık yapalım dedik. İş yaptım, yoruldum. Şimdi dağ çayı kaynattım. Bizim oranın dağ eteklerinde toplanır arkadaşlar. Babamlar sağ olsun göndermişler. Bu akşam onu kaynattım şöyle. Kızlar da bunu seviyor. Kızlar da içsin diye pişirdim. Şöyle size göstereyim. Kekik daha doğrusu arkadaşlar. Şöyle dağ kekiği. Suyu kaynatıyorum. Bundan 2 yemek kaşığı koyuyorum. Biraz demlendikten sonra içiyoruz. Özellikle kış günleri için güzel bir dinlendirici çay. Dağ kekiği de babamlar dağın eteklerinde topluyor. Kurutuyorlar. Dallarından ayıklayıp kurutuyorlar. Kışın da bu şekilde çay yapıp içiyoruz arkadaşlar. Kokusu da çok güzel. Tadı da çok güzel. Bu da kalan kekimin son dilimi, eşime götürüyorum. Biz yemiştik gündüz. Şimdi eşim yiyecek. Çocuk kızlar ders çalışıyor. Onlara da birer bardak çay ve kek götürdüm. Şimdi eşimle oturacağız artık. Mehmet Çınar yine yanımızda ve yine kuduruyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum yapıp beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Düşersin.
Hadi.
Hayır Mehmet Çınar, öyle yapma.
Pat.